Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLS 2021'e başlıyoruz arkadaşlar. Ben ilk başları sıkıcı olduğu için ilk baştaki maçları yaptım. Şu anda direkt Küresel Mücadele Kupası'nda 3. turdayız. Milan'la bir maçımız var. Umarım yenebiliriz. Evet, az önce beni bir oyundan attı. Şimdi tekrardan başlayalım. Karşı tarafta çok iyi oyuncular var. Kalede Donnarumma, Hernandez gibi çok iyi oyuncular. Umarım kupayı alabileceğiz. Kupa maçı mı bu bilmiyorum ama. Galiba kupa. Evet, ben takım adını fazla şey yapmayın. Yani bu takımlı olduğum için, Fenerbahçeli olduğum için adını Fenerbahçe koyayım dedim. Değiştirebilirim ama. Uzaklardan bir şut. Tam gol atıyordum var ya. Takımın adı zaten muhtemelen değişecek. Şimdilik koyduğum bir isimdi. Fenerbahçe. Fenerbahçeliyim ama yani oyunlarda bilmiyorum ya. Oyunlarda tuttuğum takımı almak istemiyorum. Çok güzel. Diyoruz. Şut ve gol. Evet. Edinson Cavani atıyor golümüzü. İlk golü attık Edinson Cavani ile. Şimdi Çalhanoğlu, İbrahimovic. Bu arada bu maçı yenersek eğer bu takımın oyuncularından markete gelecek galiba. Gelirse de paramız var mı bilmiyorum. 800 lira falan var. Şeyde coin altın onda. Cavani bir çıkalım. Orada Kessiye'yle çarpıştık. 1-0 yeniyoruz şu an. Sıkıntı yok. Geliyorlar. Orada aldık. Atak şansı. Cavani aldı. Bir hareket daha yapamadı. Romagnoli. Çalhanoğlu aldı. Aldık orada. Çok güzel. Efele pası geçmedi Bennacer şu anda. Top İbrahimovic. Niye pas verdi anlamadım. Topu biz yetişiriz muhtemelen. Taç attı. Kumbulla bir atak. İmriye. Cavani koşuyor. Yetişecek galiba. Aynen yetişti. Çok iyi. Çıkar kaleci. Çıkardım mı? Ah be. Bir aşırtma denedim. Olmadı. Şimdi şöyle bir orta açalım. Nasıl bir ortaydı öyle ya? Kasma arada bir kasıyor böyle. Sonra geri düzeliyor falan, garip. Arada bir beni oyundan da atıyor. Oraları keserim zaten ben. İmriye çok iyi. Cavani yaklaş. Cavani az yaklaşsana ya. Çok geride kaldı Cavani. Bizim şu an en iyi oyuncumuz Cavani. Sadece Cavani iyi oynuyor takımda. Başka iyi oynayan yok. Taç bizde.
Sakatlandı mı? Niye? Ne alaka? Bitir hoca. Cavani çok iyi. Son atak şansı. Ver. Vur İmre'yi. Ah kaleci. Korner bitirme. Aynen. Tamam bitirmedi. Korner vuruşumuzu aldık. Şöyle atalım da dışarı çıkıyor sonra. İmre'ye bir olmadı. İleriye doğru verdi. Bitti. İlk yarı 1-0 yeniyoruz. Çok güzel. Çok iyi. Direkt devam edelim. İbrahimovic, Çalhanoğlu. Cavani çok güzel aldı. İmriye. İmriye aldı şimdi ama çok yavaş koşuyor İmriye. Yine de yetti. Cavani çalım atacaktı orada bir. Tekrardan Cavani şimdi. Gol pozisyonu ve gol. 2-0 Milan'ı yeniyoruz. Bizim evimizde galiba, bilmiyorum. Bizim stadımızda olabilir. Onların da stadında olabilir. Muhtemelen bizim stadımızdadır. Onları evimizde yeniyoruz. Evimizde galiba. Bilmiyorum ki kimin stadı burası. Bizim stadımız mı onların stadı mı bilmiyorum. Şimdi oradan Theo ileriye doğru bir dikti. Tavis aldı o topu. Biz de dikelim. Verdik ama Bennekar. Oradan James sakatlandı, anlamadım. Çok garip bir şekilde sakatlandı James. Çıkartırım şimdi 60. dakika bir gelsin. İmriye veremedik. Kessiye. Yetişti mi? Yetişti. Çok iyi. Bu arada biz şu James'i bir çıkaralım. Hangisi? Evet. Ne oluyor? Tamam, düzeldi. James LB oynatıyormuşuz orada. Ne alaka? Şu oyuncu varken niye onu orada oynatıyoruz? O da garip bir şeydir tabii. Hiç takıma bakmadım. Unutmuşum yani. Uzun zamandır girmiyorum oyuna. Cavani. Şimdi bir çalım. Cavani bir atak şansı. Geriye doğru hocam. Öldük hocam. Şimdi bir serbest vuruş deneyeceğim. Atamayabilirim. Atabilirim. Çok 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 fazla şey gitti. Sağdan gitti. Yoksa güzel şuttu. Bakalım. Çok güzel şut. Fakat çok fazla sağdan gitti. Kamera çarpmış. Soldan gitseydi iyi olabilirdi. Aldı şimdi. Verdi İmriye'ye doğru. İmriye Cavani'ye verebilecek mi? Veremedi. Çıkmadı top. Ama tekrardan aldı şimdi İmriye. İmriye orta bok. Evet. Bu oyunun ortalarına alışmam lazım. Orta açarken olmuyor. Aldık tekrardan. Top bizde kaldı. Çok iyi. Şimdi Urban. Kava. Ne yapıyorsunuz abi? Evet, ayağım bir şeye çarptı orada. Neyse. Aldık. Yine kaptırdılar. Gene kaptırdık. Orada o kim ya?
Ne biçim kaydı öyle. Çok güzel. Ne oluyor şu an orada? Dur, Rebik tekrardan aldı. Aldık ama topu. Evet. Oda baskınları bitmek bilmiyor. Tükenmek bilmiyor. Keserim galiba orayı. Cavani şimdi. Cavani. Bir çalım çok güzel. Bir şut. Oo. Of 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 of. Cavani. Bak orada bir kaydı. Onu çok güzel geçti. Sol ayak bir vuruş. Çatal mı orası bilmiyorum ama 90 da olabilir. Ben çatal diye gördüm. Güzel bir şut. Çok iyi bir şut. Ben çok beğendim. İkinci yarıda 3-0 yendik Milan'ı. Hadi evinize dedik. Çok güzel takımları vardı. Maçın adamı tabii ki de Cavani. Adam hat-trick yaptı. Çok iyi bir hat-trick hem de. Sonuncu golü efsaneydi. Efsaneydi. Evet arkadaşlar, az önce beni bir maçtan attı. Oyundan attı direkt. James sakatlanmış. Şimdi bizim takıma bir ayar çekelim. Sen buraya geç. Sen buraya geç. James şimdilik çıksın. Zaten niye biz defansı orada oynatıyoruz? Onun da hiçbir fikrim yok ama. Şimdi bir Somo girsin. Urban'ın yerine şimdilik. Defans oyuncuları yorulmamış. Cavani az yorulmuş. Cavani'yi almaya gerek yok. Bu varken niye İmri'ye oynuyor? Mihalik girsin. Evans girsin. Bu da şunun yerine girsin. Aynen. Ama şimdilik o yorulmuş. Bunu oynatalım. Tamam ya, şu an iyi bir takımımız oldu. Güzel oldu. Bakalım şimdi transferlerimize. Kimse gelmemiş ki yeni. Simon Banza falan var. Garip garip oyuncular. Ben devam edelim. Bir maç daha yapalım ya. Bir maç daha yapalım. Ben zaten araları bayağı bir keseceğim. Kısa bir video olur muhtemelen. 10 dakika falan. Evet. Yine bir kasma. Atma artık beni oyundan. Ne olursun. Evet, şu an kasıyor çok fena bir şekilde. Ama atmadı oyundan. Bu güzel bir şey. Mihalik. Baumgart. Şimdi karşımızdaki tabii ki de Milan'a göre kolay bir rakip. Bir çalım Cavani'den. Hocam bak. Uyu. Uyu, tamam mı? Cavani tekrardan kalktı. Ayaklandı. Bir çalım denemesi olmadı. Şimdi atağa geçtik. Tahiri. Tahiri koşamıyor. Cavani'yi bıraktı. Cavani hocam hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hocam hiçbir şey yoktu ya. Boşuna şu anda bir serbest vuruş aldık. En azından sarı kart almadı Cavani. Bu da iyi. Ya sarı kart alsa bile kötüydü bizim için. O nasıl pas öyle be? Bir de oyuncu 60'lık ha. Cavani vurdu. Suluga tuttu. Cavani tekrardan aldı. Uzaklardan bir deneme. Kaleci. Kaleci bu nasıl kaleci?
Yine bir pas. Garip bir pas bıraktı Cavani. Uzaklardan çok güzel Cavani şutlar çekiyor. Yine bir pozisyon, bir şut daha, çok yanlış yerlere gidiyor toplar. Ama olsun yani. İki tane denedik. Uzaktan çok iyi gitti. Collins oradan gidiyor. Attırmayız gol dedik. Ne oluyor şu an mesela? Ne oldu orada? Bizimkiler iyice delirdi. Vur orada topa. Tahiri. Cavani. Cavani'ye çok güzel geçti şimdi. Cavani gidiyor. Cavani. Hocam artık faul ver ama ya. Ya ben böyle bir şey görmedim. Adamlar Cavani'ni bitirdiler. Bu arada Cavani sarı kart almış. Sarı kart almamış demiştik. Sarı kart almış. Cavani'den güzel bir şut. Niye bu kadar fazla kastı hakkında hiçbir fikrim yok gerçekten. Gerçekten bir fikrim yok. Evet, Tahiri orada Mihalik. Mihalik çok güzel bir pas Cavani'ye doğru. Mihalik'in pasları çok iyiymiş. Top bizde bu arada. Topu kaptırmayız kolay kolay. Şimdi Cavani yetişemedi. Suluga neymiş böyle ya? Evet, ilk yarı bitti şu anda. Evet, Collins şu anda ikinci yarı başladı. Cavani'ye doğru bir pas. Şöyle bir çalım. Güzel döndü Cavani. Atladı üstünden. İki kişiyi geçti ama üçüncü kişi topu aldı. Aldık orada topu. Çok güzel topa müdahale. Mihalik şimdi alacak o topu ve onu geçer muhtemelen. Geçemedi. Garip. Döndü. Bir pas Baunga'ya doğru. Değişik bir pas gitti. Cavani. Evet, şimdi Mihalik aldı. Bissouma, Cavani. Cavani uzaklardan bir şut denemesi ve gol. Ceza sahası dışından mükemmel bir şut. Kaleci çok iyi seviniyor. Ceza sahası dışından çok güzel bir şut. Ceza sahası dışı deme orası. Aynen dışı. Çok güzel dönmüş top. Plase galiba. Plase güzel bir şut. Top kalecinin üstüne giderken bir anda sağ tarafa doğru dönmüş. Güzel şut çekmiş Cavani. Efele. Evans şimdi. Mihalik çok güzel pas. Mihalik'e doğru. Evet, şu anda Cavani içe doğru geçti. Cavani'ye verdi. Cavani vurdu, gol. Cavani, Mihalik ikilisi çok iyi oldu orada. Fakat yani bizim daha iyi transferlere ihtiyacımız var. Bu transferler o kadar iyi transferler. Yani bu oyuncular o kadar iyi oyuncular değil. Cavani iyi tamam da diğer oyuncular iyi değil yani.
Mihalik'e doğru bıraktı. Çok güzel. Uzaklardan de yatıyor ya. Suluga. Zaten Mihalik fazla atamaz uzaktan. Çünkü 60'lık adamdan ne bekliyoruz? Bir atak şansıydı. Çok güzel bir şekilde aldık topu. Şimdi Mihalik Cavani'ye doğru. Suluga mı Cavani mi? Tabii ki de Suluga aldı o topu. Daha yakındı. Evet, dikti. Bizde diye düşünüyorum. Yok. Şimdi bir kaydım, aldım o topu. Aldık. Evans. Orada mal etti diğerini. Cavani'ye çok güzel geçti şimdi. Cavani kaleciyle karşı karşıya. Cavani sağ tarafa doğru bıraktı kaleciyi. Anladım. Şöyle. Verdim o topu Evans'a, çok güzel bir pas. Uzak. Abicim o kim ya? Orada o topu vurmaya çalışan kişi kimdi derken ikinci yarıda bitti. Biz Milan'a gidelim 3-0 yenelim. Bu takımı gidelim 2-0 yenelim. Adamlar 3 yıldız bir de. 3 yıldız mı 2 yıldız mı ne? Bilmiyorum. Evet. Tekrardan Cavani 2 tane gol attı. Evet arkadaşlar, beni yine oyundan attı. Neyse bu videonun da burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.